Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'dan Nefes Kredisi'nden sonra bir müjde daha geldi. Başkan Erdoğan, İşe Devam Desteği kapsamında Halkbank aracılığıyla verilen küçük işletme can suyu kredisine DTO üyesi şahıs firmalarının da dahil edildiğini duyurdu. Başkan Erdoğan, talebimizi karşılıksız bırakmayan Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'na ilgi ve desteklerinden dolayı üyelerimiz adına teşekkür ederim dedi. Üyelerinden gelen talepleri her fırsatta, her platformda ilgili mercilere ileterek çözüm arayan Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan'dan güzel bir haber daha geldi. Bu kez küçük işletmeler statüsündeki şahıs firmalarını sevindirdi. Yazılı bir açıklamayla işe devam desteği kapsamında Halkbank aracılığıyla verilen küçük işletme can suyu kredisine DTO üyesi şahıs firmalarının da dahil edildiğini duyuran Başkan Erdoğan, talebimiz üzerine Halkbank'ın can suyu paketinden esnaflarla birlikte Denizli Ticaret Odamızın üyelerinden gerçek kişi şahıs işletmeleri de faydalanacak. Şahıs işletmesi üyelerimiz 25 bin lira krediyi %7,5 faiz oranıyla kullanabilecekler. Ayrıca 25 bin lira limitli paraf kartı alabilecekler. İşe devam desteği küçük işletme can suyu kredisi ön koşullar arasında yararlanacak şahıs firmasının Denizli'deki ticaret odalarına kayıtlı olması, kesinleşmiş son yıl mali cirosunun 3 milyon lirayı aşmaması, iktisadi faaliyetlerine devam etmesi ve firmanın 01.04.2020 tarihinden evvel kurulmuş olması, Halkbank esnaf destek paketinden faydalanmamış olması, iflas, fesih, iflas erteleme, iflas erteleme tedbir ve konkordata kararı olmaması ve aktif takip kaydının bulunmaması yer alıyor. Hayırlı ve uğurlu olsun dedi. İşe devam desteği küçük işletme can suyu kredisi kapsamındaki kredi başvuruları internet üzerinden yapılabiliyor.